Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, özellikle taziyelerde yapacağımız dua hangisidir diye soruluyor. Genelde bu dua yapılıyor. Gittiğimiz yerlerde taziye vermek için. A'zamallahu ecrakum. Bismillahirrahmanirrahim. A'zamallahu ecrakum. Yani Allahu Teala mükafatınızı büyük kılsın. A'zama büyük kılsın. Kim? Fail. A'zama fiil. Allahu fail. Ecrakum mükafat demek. Mükafatınızı büyük kılsın. Ve ahsene azaekum. Aza taziye, sabır manalarına geliyor. Sabrınızı güzel eylesin. Sabrınızı güzel eylesin. Ve gafara limeyyitikum ve ölünüzü bağışlasın. Yani günahlarını af eylesin, günahlarını silsin. Gittiğimiz yerlerde bu taziye duasını yapabiliriz.